Ben şöyle mi oturayım?
Evet, buyurun.
Hocam buyurun.
Siz karşıya geçiyorsunuz. Sen sen burada dur.
Evet.
Başlayalım mı? Tamam. Şunları birisi çekim yapabilir mi? Verir misin? Canlı yayın yapsın birisi. Değerli basın mensupları, e, hoş geldiniz. E, adalet nöbetimize hoş geldiniz. E, biz <clears throat> adalet nöbetindeyiz ve direnişimizi büyütüyoruz. <clears throat> Neden adalet nöbeti? Hepiniz biliyorsunuz. Tüm Türkiye biliyor ve dünya biliyor. Meclise, <clears throat> meclise darbe yapılırsa vatandaşların adalet ve demokrasi isteme hakları doğar. Biz de darbe yapılan, haksız, hukuksuz bir şekilde milletin vekilliği elinden alınan bir kişi olarak demokrasi talebimi gündeme getiriyorum, getiriyoruz. Şahsım ve tüm partim olarak Üç gündür adalet nöbetindeyiz. Adalet diyoruz, demokrasi diyoruz, hukuk diyoruz ve Türkiye'de topyekün partimize yönelik saldırılara karşı direniyoruz. Türkiye'de topyekün tüm sivil toplum kuruluşlarına, İnsan Hakları Derneği'ne bugün olduğu gibi ve diğer tüm S T K'lara ve e, diğer tüm demokratik kitle örgütlerine yönelik saldırılara karşı insan hakları, hukuk, adalet ve demokrasi diyerek direniyoruz. Meclise niye darbe yapıldı? Meclise darbe sadece bomba atarak mı yapılır? Hayır. Meclise darbe sadece bomba atarak yapılmıyor. İşte gördünüz. A'dan Z'ye haksız, hukuksuz bir yargı süreci sonrası doksan bin kişinin oyunu almış Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, anayasayı çiğneyen bir takım yargısal oyunlarla meclisten ekarte ediliyorsa, milletin onu getirdiği meclise ve milletin vekili olarak getirdiği meclise darbe yapılıp meclisten uzaklaştırılıyor, cezaevine yollanmaya çalışılıyorsa bunun karşısında durmak da bizim en temel meşru hakkımızdır. Üzücü olan bu toplumun barış umuduna darbe vurulmasıdır. Biz bu toplumda yıllardır insan hakları, hukuk, adalet diyen insanlarız. Kürt meselesinde çözümden başka bir yolu düşünmeyen, bilmeyen, söylemeyen insanlarız. Ama dayatılan hep çatışma, savaş ve maalesef çözümsüzlük. Benim yaptığım bir barış paylaşımı bahane edilerek hakkımda açılan bir dava vardı. Daha öncesinde bakın insan hakları savunucusu olarak çözüm sürecinde Kocaeli Barış Platformu'nu yerelde kurarak, ulusalda barış konusunda gayret sarf ederek, çözüm süreci öncesinde de söylediklerimizi tekrar ederek bu topraklarda barış umudunu yükseltmeye çalıştık. Biz o zaman bunları söylerken Marmara Akiller Heyeti'ni Kocaeli'nde ağırlayan ve mihmandarlığını yapan kişi iken meclis çözüm süreci heyetine Kocaeli'nden bilgiler verir iken çok iyi işler yapan insan olarak görünüyorduk.
Ne zamanki çözüm süreci bitti, biz aynı şeyleri söylemeye devam ettik. Bu sefer bize terörist demeye başladılar. Dün söylenenlerin, çözüm sürecinde söylenenlerin onda birini söylediğimiz için, çözümden, barıştan, hayattan başka bir çare yoktur dediğimiz için yirmi yedi yıllık uzman doktorluk hayatımızdan ihraç edildik. Her türlü sivil ölüme, medeni ölüme uğratıldık. Üyesi olduğumuz derneklerden ihraç ettirildik. İş bulamamamız sağlandı. Aç susuz bırakılmaya çalışıldık. Ama sonunda biz dedik ki bir milim bile düşüncelerimizden geri adım atmayacağız. Bize ne yaparsanız yapın dedik ve Allah'ın takdiri yolumuza devam ettik. Bir milim bile görüşlerimden geri adım atmadım. Kürt meselesinde yıllardır ne söylüyorsam onu söylemeye devam ettim. Çatışmasız, anayasal değişimlere bağlı, insan haklarına da, dayalı bir çözüm dedim hep. Ve sonrasında bu millet bizi tuttu, Millet Meclisi'ne vekili olarak gönderdi. En büyük onur duyduğum bir yere gönderdi. Ve ben de milletin verdiği bu onurun hakkını vermeye çalıştım. İnsan hakları ve barış dedim. İki buçuk yıldır burada hep aynı şeyi haykırdım. Millet bize görevleri verdi. Maalesef o çözümü düşünmeyen devlet anlayışı ve iktidarın ceberrut anlayışı bizi mesleğimizden uzaklaştırdı. Millet bize milletin vekilliği görevini verdi ama yine aynı ceberrut anlayış insan hakları dediğimiz için bizi vekillikten düşürdü. Cezaevine yollamaya çalışıyor. Ve bunu anayasayı çiğneyen yargısal ayak oyunlarıyla yapıyorlar arkadaşlar. Yargısal ayak oyunlarıyla. Bir haber paylaşmak suç değildir. İçinde barış çağrısı olan bir haberi paylaşmak suç değildir. Benim yirmi Ağustos iki bin on altıda paylaştığım devlet adım atarsa barış bir ayda gelir haberinin içeriği hakkında tek bir hukukçu bile suç unsuru bir fiil, bir söylem bulmadı, bulamıyor. Bulması mümkün değil çünkü. Ama bize bu haber paylaşımından, retweet etmekten dolayı iki buçuk yıl terör örgütü propagandası cezası verildi. Ve haberi yapan yayın organına bir ceza, dava, soruşturma, erişim yasağı yok. Haber halen yayında.
Retweet eden başka birisine ceza yok ve şu anda ceza alan biziz. Böylesi inanılmaz bir cezadan sonra istinafta da onaylandı ve Yargıtay'da da yine aynı şekilde bir üyenin itirazına rağmen dört üyenin onayıyla maalesef cezamız onaylandı. Ama itiraz eden üyenin yazdığı hukuk manifestosuna anladığım kadarıyla siyasi bir takım mülahazalar nedeniyle pek bakılmadı ve bu ceza onandı. Ve ardından bu hukuksuz trajikomik ceza meclis başkanlığına geldi. Değerli arkadaşlar, meclis başkanlığının görevi nedir? Milletvekillerinin dokunulmazlığını korumaktır. Anayasayı korumaktır. Milletin iradesini korumaktır. Meclisin duvarında ne yazıyor arkadaşlar? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye boşuna mı yazıyor? Yargının yürütme etkisiyle verdiği hasmane cezalar demokrasinin beşiği olan milletin meclisinde bir saniye bekle, bekletilmeksizin uygulanmak için mi? Allah aşkına meclis başkanı niçin oradadır? Anayasal suç işlemek için mi oradadır? Anayasal ilkeleri çiğnemek için mi oradadır? Dönem sonuna kadar bu hukuksuz ceza bekletilebilirdi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı beklenebilirdi. Bunlar beklenmedi. Meclis başkanı milletvekilini korumayacaksa niye oradadır? Meclis başkanı kendi anlayışıyla meclis başkanı olma hüviyetiyle bir karar almıyor mu? Başka yerlerden mi etkileniyor? Tüm anayasa hukukçuları bu kararın hukuk dışı olduğunu söylüyor. İsmen de vereyim. Osman Can Hoca, Tolga Şirin Hoca, yine e, ceza hukukçusu Ersan Şen Hoca, Ergün Özbüdün Hoca, İzzet Özgenç Hoca, Adem Sözüer Hoca hepsi beyanatlarıyla bu verilen retweet cezasının hukuksuz olduğunu söylüyor. Ve bir şekilde Yargıtay'da bunu onamış, meclisin önüne gelmiş. Meclis başkanının yapması gereken milletin iradesini, anayasayı, dokunulmazlığı korumak değil mi arkadaşlar? Ama bu yapılmamıştır. Anayasa Mahkemesi'ne de başvuru yaptığımız halde alelacele, afaki bir şekilde bu karar okutulmuştur.
Sayın Enis Berberoğlu kararında olduğu gibi bir hataya düşülmüştür. Sayın Berberoğlu kararı okutulduğu zaman bir yanlış karar örneği yoktu. Ama şimdi bir yanlış karar örneği var. Sayın Berberoğlu gördüğünüz gibi vekillikten alelacele düşürüldü, cezaevine atıldı ve daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı üzerine geri döndü. Anayasa Mahkemesi'nin benim kararımı da ihlal edeceği ortadadır. Niye beklenmemiştir? Niye bu milletin meclisinin iradesi ayaklar altına alınmıştır? Bu kabul edilecek bir durum değildir. Bu, bu topraklardaki halklara bir saygısızlıktır. Beni inanın ki üç gündür binlerce kişi arıyor. Tüm farklı dini ve etnik kesimlerden binlerce kişiden çok büyük destek alıyorum. Ulusal ve uluslararası camiadan büyük destek alıyorum. Ve bunun üzerine bir de partimizi kapatarak bir darbe daha vurmaya çalıştılar. Ama tüm dünya, tüm Türkiye partileri kapatarak da bir yere varılamayacağı mesajını veriyor. Aynı şeyleri tekrar ederek farklı bir yere varmaya çalışıyorlar. Sonuçta gelinen noktada biz direniyoruz. Adalet üzerine direniyoruz. Ben bu kararı tanımıyorum. Evet, usulen, prosedürel olarak vekilliğim düşürülmüştür kağıt üstünde. Ama bu anayasayı çiğneyerek, millet iradesini çiğneyerek yapılmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin kararı daha verilmemiştir. İkinci Enis Berberoğlu vakası ikinci bir utanç bu ülkeye yaşatılmamıştır. Değerli arkadaşlar, biz burada adalet üzere direniyoruz. Üç gündür buradayız. Arkadaşlarımız burada ve dünyada eşi benzeri olmayan bir direnişi gerçekleştiriyoruz. Bu net. Tüm dünyada bunu görsün. Türkiye'de bir milletvekili hukuksuz ayak oyunlarıyla meclis dışına itilmiştir, cezaevine atılmaya çalışılmaktadır ve o vekilin partisi de kapatılmaya çalışılmaktadır. Hasmane tavırlarla bu partinin tüm geleneğine yönelik bir saldırı yapılmıştır ve biz burada hak ve adalet üzerine direniyoruz. Değerli arkadaşlar, bu direnişimiz de devam edecek ta ki adalet yerini bulana kadar. Bugün hukuksuzluklar bitmiyor. Türkiye'de Her sabah kalkıyoruz, hukuksuzluklar devam ediyor. İşte bu sabah İnsan Hakları Derneği Başkanı çok değerli arkadaşımız Sayın Öztürk Türkdoğan ve o yüz, belki onlarca sayıyı tam netleştirmemiz gerekiyor. Arkadaşımızın Türkiye'nin dört bir tarafında yine gözaltına alındığını, yine e, haklarının gasp edildiğini görüyoruz. Önümüzde Nevroz var. Nevroz'un coşkusu, heyecanını yok etmeye çalışan bir anlayış bu baskıları yapıyor. Bunlar boşuna çabalardır, başka bir şey değil ve biz e, hukuk mücadelemizi, insan hakları mücadelemizi devam ettireceğiz. İnsan hakları savunucuları çok önemli şeyler söyler, çok önemli ihlalleri söyler. Değerli arkadaşlar, hem sivil toplumda olsun, siyasette olsun. İnsan hakları savunuculuğu kolay bir iş değildir. Anında e, saldırıya uğrarsınız. İnsan hakları savunucuları belki saldırıya uğrar, büyük haksızlığa uğrar ama biz insan hakları savunucuların çok gurur duyduğu bir hadise vardır. En sonunda insan hakları savunucuları hep haklı çıkar. Hep haklı çıkar. Bunu ben kendi şahsi hayatımda ve tüm insan hakları savunucuların hayatında gördüm. Bugün Sayın Öztürk Türkdoğan ve diğer insan hakları savunucularını e, gözaltına alabilirsiniz, mağdur edebilirsiniz. Bugün İ H D'yi e, kriminalize etmeye çalışabilirsiniz. E, ama bunlar boşuna çabalardır değerli arkadaşlar. Ben e, burada sözümü bitiriyorum. E, çok değerli misafirlerimiz var. E, İ H D yetkilisi, insan hakları savunucuları arkadaşlarımız e, var. Sayın e, Kerem Altıparmak hocamız, Sayın e, Değişmez <laughs> eski eş, Genel Başkanımız Ahmet Türk Başkanımız burada. Sözümü burada bitiriyorum. E,
Kerem Hoca'ya.
Kerem Hoca'ya bırakalım.
Ömer, Ömer Hocam bir de saat yirmideyiz. Normalde bugün İ H D'nin şeyi var.
Efendim?
Normalde ziyaretleri vardı saat on üçte. Kerem Hocam onun şeyi var zaten.
Evet.
İşte öyle durmuyor. Evet. Ee,
Avukatımız var.
Ömer Hocam gelmeyeceksiniz.
Ha, hocam buyurun. Buyurun hocam.
öyle mi yapayım? Tamam.
Şöyle daha.
Tamam. Şimdi ben e, burada sürpriz bir şekilde bulunuyorum. E, her ne kadar Ömer Bey'in e, avukatlığını da yapsam bile e, İ H D adına buradayım. Ama İ H D adına eş genel başkanımız Öztürk Türkdoğan burada olacak ve konuşacaktı bugün.
E, ama işte Türkiye'de insan hakları savunucusu olmanın mecliste de olsanız, meclis dışında da olsanız e, kaçınılmaz bedellerinden biri. E, Öztürk Türkdoğan bugün gözaltına alındı sabah. Ee, öğrendiğimize göre iki bin on dokuz esaslı bir dosya nedeniyle hala içeriğini bilmiyoruz. İçeriğini bilmiyoruz diyorum ama öte yandan e, Türkiye'de bizzat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından Selahattin Demirtaş kararında tespit edildiği gibi öngörülemez bir terörle mücadele mevzuatı, öngörülemez bir terör örgütü üyeliği e, tanımı var. E, bu nedenle eş genel başkanımız da yine birçok e, barış savunucusu gibi, insan hakları savunucusu gibi örgüt üyeliğiyle itham edildiği için gözaltına alındı. yirmi dört saat avukat kısıtlaması ve yine bu dosyalarda çok sıklıkla gördüğümüz üzere dosyanın e, üzerinde de bir kısıtlama kararı var. Umuyoruz ki e, önümüzdeki saatlerde daha ayrıntılı bir e, bilgi alma ve e, bu bunu da kamuoyuyla paylaşma şansımız olacak. Ancak e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun başına gelenlerle e, Öztürk Türkdoğan'ın başına gelenler arasında çok önemli paralellikler var. Belki bu hani bir şekilde kader e, bunu söyleme fırsatını veriyor bize. Her ikisi de e, Türkiye'de e, herkesin hakkını amasız ve fakatsız, e, dinine, diline, e, ırkına, cinsiyetine, cinsel yönelime bakmaksızın yıllardır savunan insanlar. Ee, Öztürk Türkdoğan on üç yıldır İnsan Hakları Derneği'nin eş genel başkanı ee, ve bizim için e, İnsan Hakları Derneği'nin değerlerini temsil eden, kendisinin ötesinde çok önemli bir figür. Ve kendisi tıpkı Ömer Bey'in gibi, e, Ömer Bey'de olduğu gibi bizzat aslında derneğimiz biliyorsunuz İçişleri Bakanı tarafından hedef haline getirildi. Meclis kürsüsün, kürsüsünden otuz beş senedir bu ülkede herkesin hakkını savunmuş İnsan Hakları Derneği'ne canı çıkasıca ifadesi kullanıldı. Biz Öztürk Türkdoğan'ın gözaltına alınmasıyla e, bu konuşma ve insan hakları savunucularına yönelik bu tavır arasında çok önemli bir paralellik bulunduğunu düşünüyoruz. Ömer Faruk Gergerlioğlu insan haklarını savunduğu için mahkum oldu ve milletvekilliği düştü. Aynı şekilde Öztürk Türkdoğan da insan haklarını ama herkesin insan haklarını savunduğu için bugün gözaltında. Ee, onun için bütün demokrat e, e, kesimi e, Öztürk Türkdoğan ve İ H D'nin e, arkasında da destek olmaya davet ediyoruz. Bakın en zor koşullarda e, İ H D'nin daha önce eş genel başkanları e, silahlı saldırıya da uğradı. E, şube başkanlarımız, sayısız şube başkanımız gözaltına alındı, tutuklandı, mahkum edildi. Ama İnsan Hakları Derneği o kadar önemli ilkeler, evrensel ilkeler üzerine inşa edilmiş e, bir kurum ki bugüne kadar bu yapılanların hiçbiri e, İnsan Hakları Derneği'nin faaliyetlerine bırakınız e, engel olmayı, sınır dahi getiremedi. Bu da getirmeyecek. Ama e, gördüğümüz üzere tüm demokrat kesimler üzerine e, bir çullanma, bir saldırı söz konusu. E, onun için de e, tüm bu e, kurumsal yapıların arkasında da güçlü bir şekilde durmak için çok önemli bir zaman olduğunu düşünüyoruz biz. E, onun için meseleyi sadece Öztürk Türkdoğan değil ama Türkiye'deki insan hakları hareketinin bir sorunu olarak e, kavramak ve düşünmek gerektiği e, kanaatindeyiz. E, dediğim gibi o dosyayla ilgili söylenebilecek çok bir şey yok ama izin verirseniz Ömer e, Bey'in dosyası ile ilgili e, kısa bir şey söylemek istiyorum. E, şimdi bir Anayasa Mahkemesi başvurusu var. E, bir de düşme kararına karşı bir Anayasa Mahkemesi başvurusu yapılacak. Bunun reddedilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruz ama e, buna rağmen bu başvuru yapılacak şu nedenle. Meclis Başkanı'nın bir milletvekilliğinin hüküm nedeniyle düşmesine karar vermesi konusunda sınırsız bir takdir yetkisi var mıdır? Bu soruyu sormak için Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Bir meclis başkanı anayasanın seksen üçüncü maddesi uyarınca kural olarak bir milletvekili hüküm giydiğinde hükmü vekilliği bittikten sonra devam çekileceğine göre hangi koşullar altında bu takdir yetkisini kullanmaktadır? Bir hukuk devletinde herhangi bir kişinin ister Cumhurbaşkanı olsun, ister meclis başkanı olsun, ister başka bir sıfat taşısın, hukuki bir denetime tabi olmaksızın keyfi, sınırsız bir şekilde hareket etmesi hoş görülemez, kabul edilemez. Bunun için e, en az üç hususun dikkate alınması gerektiği kanaatindeyiz. Birincisi şu, bir milletvekilinin dokunulmazlığı gerçekten kaldırılmış mıdır? Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun meclis e, dokunulmazlığı kaldırılmamıştır arkadaşlar. Neden kaldırılmamıştır? Çünkü anayasanın on dördüncü maddesi uyarınca kaldırıldığı söylenen dokunulmazlık on dördüncü maddenin öngörülemezliği ve sınırsızlığı nedeniyle uygulanamaz bir hükümdür. Ee, anayasanın on dördüncü maddesinin son fıkrası on dördüncü maddede gösterilen durumların uygulanması için bir kanun çıkarılması gerektiğini söylüyor.
Nerededir bu kanun? Nerede yazmaktadır hangi suçların on dördüncü madde kapsamında olduğu ve bu nedenle dokunulmazlığın kaldırılacağını söylediği? Bunu meclis başkanı söyleyebilir mi? Bunu herhangi bir iktidar milletvekili söyleyebilir mi? Hangi suçlar on dördüncü madde kapsamındadır ve hangileri değildir? Nerede yazmaktadır bu? Onun için Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun öncelikle dokunulmazlığı zaten kaldırılmamıştır. Kaldırılmadan yapılan bir yargılama, bir dava şartı olmaksızın yapılan bir yargılama olduğu için öncelikle yok hükmündedir. Yargıtay onaylasa da yok hükmündedir. Çünkü dokunulmazlığı kaldırılmadan verilmiş bir karar vardır. İkincisi, meclis başkanı eğer bir takdir yetkisi kullanacaksa ve bu takdir yetkisi eğer sınırsız değilse bir milletvekilinin siyasi özgürlüğünü, ifade özgürlüğünü kullandığı bir durum nedeniyle e, bu takdiri kullanamaz. Ne için kullanılır? Tecavüzcü için kullanır, katil için kullanır, zimmete para geçiren için kullanır, rüşvet veren için kullanır. Ama siyasi ifade özgürlüğünü kullanan bir milletvekili için kullanamaz. Ve nihayet e, milletvekili dokunulmazlığı arkadaşlar, e, iktidar partisi milletvekillerine lazım olan bir şey değil. Milletvekilliği dokunulmazlığının varlık sebebi sadece Türkiye anayasa sisteminde değil ama Avrupa Konseyi'ne üye olan bütün devletler açısından da bu böyledir. Milletvekillerinin e, tam da azınlıkta olan milletvekillerinin korunması için vardır. Bir takdir yetkisini kullanacaksanız azınlıkta olan milletvekiline hedef alacak bir şekilde kullanamazsınız. Bu nedenle Sayın Şentop şöyle bir resim çizdiği için bunları söyleme ihtiyacı duydum. Sanki mecburdu bunu yapmaya. Hayır, mecbur değildi. Tam tersine yapmamaya mecburdu hukuken. Tam tersine hukuk devletine, anayasaya ve anayasanın koyduğu ilkelere saygılı olan bir meclis başkanının siyasi ifade özgürlüğünü kullanan bir milletvekiliyle ilgili hükmü uygulamaya koymaması gerekirdi. En azından bunun için Anayasa Mahkemesi'nin karar vermesini, e, hele ki bu kadar yakın zamanda bir Enis Berberoğlu örneği varken e, dikkate alması gerekirdi. Böyle küçük bir korsan tebliğde bulunduğum için özür diliyorum ama e, dediğim gibi biz insan hakları savunucuları Türkiye'de